Buyurmuş ki Efendimiz dilini göstererek, tutarak böyle, buna demiş en çok hakim olanı bildireyim mi size? Bir de şöyle bir rivayet var. Bir emleki binnasi, yani insanlara en çok tesir eden şeyi size göstereyim mi demiş. Dili göstermiş. Dil insanların istikbaliyle oynuyor. En önemli şey. Dil insanı mahvediyor. Dil insanı cehenneme düşürüyor. Cin, dil insanı hapse sokuyor. Dil insanı günaha sokuyor. Ve hel yekübbün nâsu alâ mena yukibbun nâsu alâ menâhirim finnâri illâ hâzâ. İnsanları böyle yüzü koyun cehenneme paldır küldür düşüren bundan başkası mı? Diye dilini göstermiş. Bu dil çok önemli muhterem kardeşlerim. Dokuz defa yutkunup öyle ölçüp biçip öyle konuşması lazım insanın. Lambur lumbur konuşmaması lazım. İleri geri konuşmaması lazım. Yalan, gıybet dolan, efendim hatalı iş vesaire yapmaması lazım. Diline, diline sahip olmak çok önemlidir İslam'da ve sükût ibadettir. Millet namazın ibadet olduğunu biliyor, tefekkürün ibadet olduğunu bilmiyor. Tefekkür en kıymetli ibadet. Efendim, zikrin ibadet olduğunu biliyor. Sükûtun da ibadet olduğunu bilmesi lazım. Sükût da ibadettir. Eğer yerli yerinde susması gereken yerde susmasını biliyorsa sükût ibadettir. Efendimiz bunu birçok hadis-i şeriflerinde bildirmiş. Aman lüzumsuz konuşmaktansa sükût çok daha iyidir. Dilinize sahip olun. Diliniz sizi cehenneme yüzü koyun pat diye düşürtmesin. Cehenneme atmasın.